Merhaba sevgili gençler. Konumuz teoremler, trigonometrik teoremler. Burada bir sinüs teoremimiz var, bir de kosinüs teoremimiz var. Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi sinüs teoremi dediğimiz olay, sinüs teoreminde hem uzunluk hem de alan hesabı yapılabilir. Bu sinüs teoremi için bakın bir A B C üçgenimiz var. Kenar uzunlukları A B C olan. Sonra bu üçgenin çevrel çemberi verilmiş, merkezi O, yarıçapı büyük R olan. Şimdi uzunluk hesabını yaparken sevgili gençler sinüs teoreminde A bölü A ile başlayalım. A bölü A'yı gören açının sinüsü. Sinüs A eşittir. B bölü B kenarını gören açının sinüsü. Sinüs B eşittir. C bölü sinüs C. O da eşittir. İki tane çevrel çemberin yarıçapıdır. Bu uzunluk hesabında kullanılacak olan bağıntımız. Şimdi alan hesabında şu kullanılır. Alan A B C diyoruz. Şimdi alan A B C burada bir bölü iki çarpı. Hangi açıyı kullanacağız mesela? A açısını biliyoruz. A açısını kullanacağız. Bu açıyı oluşturan kenar uzunluklarını alıyorum. B çarpı C çarpı sinüs A diyorum. Ya da bir bölü iki çarpı mesela şu açıyı B'yi kullanalım. Sırayla gidelim. B'yi kullanırsak B'yi oluşturan kenarlar A ve C, A çarpı C çarpı sinüs B diyeceğiz. Ya da şöyle açı olduğunu belirtelim. Ya da bu açıyı kullanırsak bir bölü iki çarpı açıyı oluşturan kenarlar bakın A ile B, A çarpı B çarpı sinüs C ile hesaplayabiliriz. Bu formülü zaten üçgende açı konusunda vermiştik hatırlıyorsanız. Sinüs teoremini bu şekilde uzunlukta bu alanda bu formülü kullanacağız. Kosinüs teoreminde ise gençler sadece uzunluk hesaplarında kosinüs teoremi kullanılır ve bir de hani açının size kosinüsünü sorduğunda kosinüs teoremi kullanılır. Şimdi A B C üçgenimiz var. Kenar uzunlukları A B C olan. Şimdi mesela ben bu açıyı biliyorsam, ben bu açıya alfa diyorum. Bu açıya göre kosinüs teoremini yazalım. Açının karşısındaki kenarın karesi A kare eşittir. Açıyı oluşturan kenarların kareleri toplamı B kare artı C kare, pardon, C kare eksi iki çarpı B çarpı C çarpı kosinüs alfa diyoruz. Mesela şu açıyı biliyorsak şuna da gelin beta açısı diyelim. Beta'nın karşısında kalan kenar B. Yani B kare eşittir. Yanda kalan kenarların kareleri toplamı A kare artı C kare eksi iki çarpı A çarpı C çarpı kosinüs beta deriz. Şu açıya biz teta açısı dersek sevgili gençler, o zaman teta'nın karşısında C buna göre yazalım. C kare eşittir. Yanda kalan kenarlar A ile B'ye bakın. A kare artı B kare eksi iki çarpı A çarpı B çarpı kosinüs teta deriz.
Kosinüs teoremi formülümüz bu şekilde bütün açılar için yazdık. Gençler, çok sık kullandığımız Pisagor bağıntısı kosinüs teoreminden gelmektedir. Nasıl? Mesela bu açı doksan derece olsun. O zaman bunu yazdığımız bağıntıda kosinüs doksan demek zorundayım. Kosinüs doksan nedir? Sıfırdır. Bakın yazıyorum. A kare eşittir B kare artı C kare eksi iki B C çarpı kosinüs doksan. E burası sıfır olduğu için burası komple sıfırlanacak ve ne kalacak elimizde? Sadece Pisagor bağıntısı kalmış olacak. Yani aslında Pisagor bağıntısı nereden geliyor sevgili gençler? Kosinüs teoreminden gelmiş oluyor. Şimdi test çözümüyle devam edelim. Yine Milli Eğitim kazanım testimiz var. Bakın A B C üçgeninde şu açıya yüz yirmi derece vermiş A C B açısına. üç vermiş, altı vermiş. Bizden A B'yi istiyor. Bunu tabi sadece şimdi burada direkt uzunluk istediği için, açıyı verdiği için kosinüs teoremi kullanacağız. Ama sadece kosinüs teoremini kullanarak değil, bunu özel üçgenlerden de çözebiliriz. Hani mesela şu yüz yirmiyi şuradan uzatıp bir dik çekerek, hani dik üçgenlerde yapmıştık buna benzer sorular. Şimdi burada olayımız ama teoremleri kullanmak. Nasıl? Şimdi ben buna x diyorum. Bu açıya göre kosinüs teoremini yazacağım. X kare eşittir. Yanda kalan kenarların kareleri toplamı üçün karesi artı altının karesi. Eksi iki çarpı üç çarpı altı çarpı kosinüs yüz yirmi. Şimdi kosinüs yüz yirmi yazalım şuraya. Kosinüs yüz yirmi demek aslında yüz seksen eksi altmış olarak gösterirsek eksi kos altmış demek. Kosinüs altmış da bir bölü iki ile eksi bir bölü iki oldu. Şimdi yerine yazalım. X kare eşittir. üçün karesi dokuz artı altının karesi otuz altı eksi iki çarpı üç çarpı altı çarpı kosinüs yüz yirmi yerine ne yazacağız? Eksi bir bölü iki yazacağız. Şimdi bu iki bunu götürsün. Bu eksi bunu artı yapar. Yani x karemiz ne olur sevgili gençler buradan? X karemiz dokuz, otuz altı daha kırk beş artı on sekiz. Bu da ne yapar? altmış üç yapar. X kare altmış üç ise x dediğimiz kök altmış üçtür. Buradan da sanki bu dokuz çarpı yedi olduğu için üç kök yedi yapar. X'imiz yani A B kenarımız, cevabımız Adana olmuş oldu. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Şimdi ikinci soruda bizden vermiş bir şeyler. Şurada bir dik üçgen var, devamında C D E üçgenini vermiş. Ne diyor? A B altıymış, B C onmuş, beşmiş, ikiymiş, D E'yi istiyor. Bunu. Şimdi bu x'i bulmak için D E x dedik biz. X'i bulmak için ne yapmamız gerekiyor sevgili gençler? Bizim şuraya Bir alfa deyip mesela bu açının kosinüsünü bulmam gerekiyor, öyle değil mi? Şimdi ben buraya alfa dediysem bu açı da alfa. Bakın bu dik üçgende hatı hani görünüyor, altı var, hipotenüs on, o zaman altı sekiz on üçgeni bu. E kosinüs alfayı yazalım. Şuraya kullanacağız çünkü az sonra şu C D E üçgeninde. Komşu bölü hipotenüs sekiz bölü on. Bu da ne yapar? dört bölü beş yapar. Bu dursun. Şimdi x kare eşittir. Şu üçgende kosinüs teoremini yazıyorum. ikinin karesi artı beşin karesi eksi iki çarpı iki çarpı beş çarpı kosinüs alfa dedim. Şimdi x kare buradan ne yapar? Şimdi burası dört artı yirmi beş eksi iki çarpı iki çarpı beş çarpı kosinüs alfa dediğimizi dört bölü beş bulmuştuk. Şimdi bunlar gitsin. dört, yirmi beş daha yirmi dokuz eksi iki kere iki dört, dört ile çarptım on altı. Yani x karemiz bizim yirmi dokuzdan on altı çıkarsa on üç kalır. X buradan dediğimiz ne olur? Kök on üç olmuş olur. Yani cevabımız Bursa seçeneği olmuş oluyor sevgili gençler. Şimdi gelelim sıradaki sorumuza. B C D açısı kaç derecedir diyor. Bakın üç vermiş, yedi vermiş, A açısını altmış vermiş. Şurası dört, şurası üç. Şu açıyı istiyor bizden. Ben şuna alfa diyorum. Nasıl yapacağız bunu? Bakın şimdi. Ben burada şunu çekersem ve buna x demek istiyorum. Şimdi bu üçgende kosinüs teoremi uygularsam şuraya yazıyorum. X kare eşittir üçün karesi artı yedinin karesi eksi iki çarpı üç çarpı yedi çarpı ne olacak? Kosinüs altmış olacak. Şu üçgende yine yazmak istiyorum kosinüs teoremini alfaya göre. X kare eşittir üçün karesi artı dördün karesi eksi iki çarpı üç çarpı dört çarpı kosinüs alfa. Bakın burada x kareler birbirine eşit. O zaman bakın sol taraflar eşitse sağ taraflar da eşit olacak. Hemen şu aşağıda eşitleyelim. üçün karesi artı yedinin karesi eksi iki çarpı üç çarpı yedi çarpı kosinüs altmış yerine bir bölü iki yazıyorum. Eşittir. üçün karesi artı dördün karesi eksi iki çarpı üç çarpı dört çarpı kosinüs alfa. Şimdi üçün karesi gitti burada. Şimdi yedinin karesi kırk dokuz. Eksi altı kere yedi kırk iki. bir bölü iki de var pardon yirmi bir. Eşittir. on altı eksi on iki yirmi dört tane kosinüs alfa. Şimdi gençler kırk dokuzdan yirmi bir çıkarsa ne kalır? otuz Normalde yirmi dokuz, yirmi sekiz kaldı. Şimdi on altı, on altıyı değil. Şimdi yazıyorum buraya yirmi sekiz eşittir on altı eksi yirmi dört tane kos alfa. Bakın sevgili gençler, bunu bu tarafa, yirmi sekizi bu tarafa atarsak yirmi dört tane kosinüs alfa neye eşit oldu? Eksi on ikiye eşit oldu. Her tarafı yirmi dörde bölüyorum. Şurada yazacağım. Kosinüs alfa da buradan eksi on iki bölü yirmi dört. Peki bu ne yapar? Eksi bir bölü iki yapar. Peki eksi bir bölü iki olması için alfanın sanki yüz yirmi derece mi olması gerekiyor gençler? Çünkü kosinüs yüz yirmi eksi kosinüs altmıştan eksi bir bölü iki eşittir. Oradan da yüz yirmi bulmuş oluruz. Şimdi sıradaki sorumuza devam edelim. Şimdi dördüncü sorumuzda ne vermiş? Şekildeki verilen A B C üçgeninde A C kök beşmiş. Şöyle yazıyorum. Kök beş. A B ikiymiş. C açısı alfa, B açısı doksan artı alfaymış. Sinüs alfa kaçtır diyor. Şu ikiyi de yazalım. Şimdi burada bakın sinüs terimini uygulayacağım. Sinüs terimindeki uzunluk bağıntısını uygulayacağım formülünü. Niye? iki karşısında alfa, kök beş karşısında doksan artı alfa. E yazarsak kök beş bölü sinüs doksan artı alfa eşittir iki bölü sinüs alfa oldu. Peki gençler şuraya yazıyorum. Sinüs doksan artı alfa nedir? İkinci bölgede bir açı. İkinci bölgede sinüs nedir? Artı isim değiştirecek y ekseniyle yapılan açı olduğu için kosinüs alfa oldu. O zaman ben bunun yerine artık kosinüs alfa yazabilirim. Yani kök beş bölü kosinüs alfa eşittir iki bölü sinüs alfa oldu. Peki devam edelim işlemlerimize. Şimdi sinüs alfa ile kök beşin yerini değiştirmek istiyorum sevgili gençler. Sinüs alfa bölü kosinüs alfa. Bu da nedir? Tanjant alfa oldu. Bu da iki bölü kök beş. Şimdi ben tanjant alfayı iki bölü kök beş olarak biliyorum. E, o zaman ne yapacağım? Bir dik üçgen çizelim. Oradan da sinüsü bulurum. Şurası alfa olsun. Tanjant dediğimiz karşı bölü komşu. ikiye kök beş. Peki burası ne yapar? A dersek buraya a kare eşittir ikinin karesi artı kök beşin karesi. dört, beş daha dokuz. Yani a kare dokuz ise a ne yaptı? üç. Peki o zaman alfanın artık sinüsünü bulalım. Sinüs alfamız ne olacaktır? Karşı dik kenar bölü hipotenüsten iki bölü üç olacaktır. Cevabımız Edirne olmuş oldu sevgili gençler.
Evet, şimdi sıradaki sorumuza bakalım. Şimdi sıradaki sorumuzda da uzunlukları vermiş. altı, dört, üç, sekiz, üç vermiş. Bizden C D'yi istiyor. X dedim buraya. Şimdi benim C D'yi bulmak için önce şu açının kosinüsünü bulursam ben kosinüs teoreminden C D'yi bulurum. Ben bu açıya alfa diyorum. Ters açılardan ne oldu? Bu da alfa oldu. Bakın bu A B E üçgeninin bütün kenar uzunlukları verildiği için kosinüs teoremi uygulayarak biz ne yapabiliriz sevgili gençler? Kosinüs alfayı bulabiliriz. Yani altının karesi eşittir üçün karesi artı dördün karesi eksi iki çarpı üç çarpı dört çarpı kosinüs alfa diyorum. Peki altının karesi nedir? otuz altı eşittir. Bu ne? dokuz. Bu ne? on altı. yirmi beş oldu. Eksi on iki, yirmi dört tane kosinüs alfa. Peki gençler attım bunu bu tarafa. Eksi yirmi dört tane kosinüs alfa on bir oldu. Kosinüs alfa ne oldu burada? Eksi on bir bölü yirmi dört oldu. Budur. Nerede kullanacağız? Şimdi bu üçgende kos-, kosinüs teoremini yazacağım alfaya göre. X kare eşittir sekizin karesi artı üçün karesi eksi iki çarpı sekiz çarpı üç çarpı kosinüs alfa diyeceğiz. Düzenliyorum. altmış dört artı dokuz eksi iki çarpı sekiz çarpı üç çarpı kosinüs alfa eksi on bir bölü yirmi dörttü. Az önce bulduk bakın şurada. Bakın sekiz kere üç yirmi dört yapar, bunlar gitti. Eksi ile eksinin çarpımı artı yaptı. altmış dört dokuz daha yetmiş üç. Şuradan da iki kere on birden yirmi bir gelecek. yirmi iki gelecek pardon. X kare yetmiş üç artı yirmi iki oldu. Yani x kare ne oldu? doksan beş. X ne olur? Kök doksan beş olur sevgili gençler. Buradan da cevabımız Bursa çıkmış olur. Gelelim bir sonraki sorumuza. Şimdi bu soruda da aynı mantığı uygulayacağız. Bizden bakın vermiş sekiz, yedi, üç, beşi. Bizden A C'yi istiyor. X dedim buraya. Şimdi bakın önce ben şu açıyı bir bulmak istiyorum. Kosinüsünü bulmak istiyorum. Niye? Bu büyük üçgende bu açıya göre kosinüs teoremi yazarsam x çıkar. Peki bu açının kosinüsünü nasıl, nasıl bulurum? Bakın A B D üçgeninde, A B D üçgeninde üç kenarı biliyorum. Bu açıya alfa dersem bu açıya göre kosinüs teoremini yazıyorum ben şuraya. Şu bölgeye kullanalım. Şimdi yedinin karesi eşittir üçün karesi artı sekizin karesi eksi iki çarpı üç çarpı sekiz çarpı kosinüs alfa dedim. Şimdi yedinin karesi kırk dokuz. üçün karesi dokuz. sekizin karesi altmış dört. Toplamı ne yapar sevgili gençler? yetmiş üç yapar. Eksi kırk sekiz tane kosinüs alfa. Peki ben bunu bu tarafa bunu bu tarafa atarsam kırk sekiz tane kosinüs alfa yetmiş üçten ne çıkartacağız? kırk dokuz çıkartacağız. yirmi dört mü kalacak? Çok iyi. O zaman kosinüs alfa dediğimiz yirmi dört bölü kırk sekiz, o da bir bölü iki mi yapar?
Bulduk. Artık büyük üçgende kosinüs teoremi yapacağım. X kare eşittir sekizin karesi artı sekizin karesi eksi iki çarpı sekiz çarpı sekiz çarpı kosinüs alfa. Şimdi gençler isterseniz burada bu işlemi devam ettirin ya da isterseniz bir tık pratik olursak. Kosinüs alfa bir bölü iki ise alfa dediğimiz kaç derecedir? altmış derecedir. Bakın şöyle bir üçgen oldu elimizde bizim. sekiz, sekiz, altmış, x. Şimdi ikizkenar üçgenin bir açısı altmış ise diğerleri de ne olmak zorundaydı? altmış olmak zorundaydı. Yani bu üçgenimiz eşkenar üçgen olmak zorundaydı. O yüzden x'imiz de sekiz olmuş oldu. İsterseniz bu işlemi de devam ettirerek de aynı şeyi bulabilirsiniz sevgili gençler. Şimdi sıradaki örneğimizle devam edelim. A B C üçgeninde A C on iki, A B altı ve B C on olduğuna göre B C kenarına ait yükseklik nedir demiş. Şimdi şöyle bir A B C üçgeni çizelim. A, B, C. A C on iki, bakın A B altı, B C on. Bizden ne istiyor? Buna ait yüksekliği istiyor H. Şimdi gençler bunu iki türlü çözebiliriz. Bu sefer trigonometriyi kullanmayıp üçgende alanı kullanacağım bunun çözümü için. Farklı bir çözüm yöntemi görün diye. Yoksa normalde atıyorum ben şu açıya alfa deyip kosinüs teoreminden bu açının kosinüsünü bulabilirim. E bu açının kosinüsünü bulduktan sonra da şu dik üçgendeki trigonometrik orandan da rahatlıkla neyi bulabiliriz gençler? H'ı bulabiliriz. Ama onu kullanmayacağım. Şunu kullanacağım. U'lu bir formül vardı. İşte çevrenin yarısı U'ydu. U dediğimiz çevrenin yarısı. Yani altı artı on iki artı on bölü iki. Bu da ne yapar? on sekiz, yirmi sekiz bölü ikiden on dört yapar U'muz. Ve alan formülümüzde kök içinde U çarpı U eksi A çarpı U eksi B çarpı U eksi C'ydi. Bu formüle bakabilirsiniz. Üçgende alan konusunda yapmıştık bunu. Şimdi bu üçgen alanını iki türlü hesaplayabiliriz. Birincisi taban çarpı yükseklik bölü iki. on çarpı H bölü iki. Bir de nasıl hesaplarız? Kök içinde U çarpı yani on dört çarpı on dört eksi altı sekiz çarpı on dört eksi on dört çarpı on dört eksi on iki ne yapar? iki. Şimdi buradan sevgili gençler sekiz kere dört ne yaptı? otuz iki. iki ile çarptık altmış dört. Şurası sekiz olarak çıktı dışarıya. Bu bunu götürdü beş. beş h eşittir sekiz kök on dört. O zaman h ne olur? sekiz kök on dört bölü beş olmuş olur sevgili gençler. Bakın burada alan formülünü kullandığımız için çok basit bir şekilde çözüldü. Trigonometriden gitseydik bayağı işlem yapacaktık. Önce kosinüs teoreminden bu açıyı bulacaktım.
Bu açının kosinüsünü bulacaktım. Sonra bu dik üçgenden de mecburen trigonometrik oran yapmak zorunda kalacaktım. Tabi arada Pisagorlar falan da olacaktı. Çok gerek var mı? Çok da gerek yok öyle işlere gençler. Gelelim sıradaki sorumuza. A B C üçgeninde A B C açısını kırk beş, bu açıyı otuz, on iki vermiş. A C kaçtır diyor. X diyor. Bakın direkt sinüs teoreminin uzunluk formülünün uygulanacağı bir soru. Yani x bölü sin kırk beş eşittir on iki bölü sin otuz diyeceğim. Peki x bölü sin kırk beş kök iki bölü iki idi. Eşittir on iki bölü sinüs otuz bir bölü iki idi. Bu ikiler gitti. İçler dışlar çarpımından sevgili gençler x ne olur? on iki kök iki mi olur? Yani cevabımız ne olmuş oldu? Denizli olmuş oldu sevgili gençler. Şimdi sıradaki sorumuzla devam edelim. Şöyle iç içe üçgenler vermiş. iki, dört, altı vermiş. Bizden C D'yi istiyor. Bakın A B C'nin alanı ile B D F'nin alanını eşit vermiş bize. Bakın sinüs teoreminin alan formülünü kullanacağımız bir soru bu. Şimdi ben bu açıya alfa diyorum. Bakın alan A B C'yi buluyorum şuraya. Şöyle. Alan A B C. bir bölü iki çarpı alfayı kullanarak. Bakın altı çarpı altı çarpı sinüs alfa. Sonra gelelim B, B F D üçgenin alanını bulalım ya da B D F üçgenin alanını. Alan B D F. bir bölü iki çarpı yine alfa açısını kullanacağım. dört çarpı x artı altı çarpı sinüs alfa. Şimdi pardon bu yok. Şimdi bakın bize yukarıda bu iki alan eşit demiş. E eşitleyelim o zaman. bir bölü iki çarpı altı çarpı altı çarpı sinüs alfa eşittir bir bölü iki çarpı dört çarpı x artı altı çarpı sinüs alfa. Şimdi bir bölü ikiler gitti. Sinüs alfalar gitti. Burası ne? otuz altı. dördü sadeleştirirsek dokuz kaldı. Yani x artı altı dediğimiz dokuza, buradan da x neye eşit olur? üçe eşit olur gençler. Cevabımız Adana olmuş oldu. Şimdi onuncu soruyla devam ediyoruz sevgili gençler. A B C üçgenini vermiş. B D D C'ye eşitmiş. Şöyle eşitleyelim. on altı yirmi demiş. Alfa beta demiş bakın açılara. Sin alfa bölü sin beta kaçtır diyor. Bakın.
Şimdi burada nasıl yapacağız? Şimdi bu iki üçgeni ayrı ayrı düşünürsek bu iki üçgende ortak bir kenar var. Ben buna K diyorum. Şimdi üçgende alanda şunu demiştik. Şöyle bir şekil varsa işte burası M, şurası N, alanı A, alanı B olsun. Tabanlar aynı iken, tabanlar aynı doğrultudayken ne demiştik? Alanlar, tepe noktaları aynı, tabanlar aynı doğrultudaysa alanlar neyle orantılıydı? Tabanlarla orantılıydı. O zaman geliyorum buraya. Bakın bu iki üçgenin tabanı eşit olduğu için ben bunun alanına A dersem bu da A olacak. Şimdi A'yı ben hem bu üçgende sinüs teoremi uygulayarak hem bu üçgende sinüs teoremi uygulayarak bulacağım. Sinüs teoreminin nesini uygulayacağız ama alan formülünü uygulayacağız. bir bölü iki çarpı on altı çarpı K çarpı sinüs alfa. Eşit olacak mecburen şu üçgen alanına. bir bölü iki çarpı K çarpı yirmi çarpı sinüs beta. Şimdi bir bölü ikiler gitti. K'lar gitti. Sinüs beta'yı bu tarafa, on altıyı da bu tarafa atarsak sinüs alfa bölü sinüs beta yirmi bölü on altı olur sevgili gençler. Bu da dört ile sadeleştirirsek ne olur? beş bölü dört olmuş olur. Cevabımız Edirne oldu. Evet, şimdi gelelim on birinci sorumuza. Şimdi on birinci soru artık standart bir soru bu. Benzerlerini az önce çözdüğümüz bir soru. Vermiş burada uzunlukları iki, üç, kök beş şu küçük üçgen için. Büyük üçgende de yedi, dokuz, B C'yi istiyor zaten bizden, X diyorum. Önce şu küçük üçgende ben şuna alfa demek istiyorum. Niye? Şimdi ben buraya alfa dediğim zaman sevgili gençler küçük üçgenin bütün kenar uzunluklarını biliyorum. O yüzden ben burada kosinüs teoremi kullanarak, kosinüs teoremini yazarak kosinüs alfayı bulabilirim. Şimdi alfanın karşısında kök beş var. Kök beşin karesi eşittir. üçün karesi artı ikinin karesi eksi iki çarpı üç çarpı iki çarpı kosinüs alfa dedim. Kök beşin karesi beştir. Bu dokuz, dört daha on üç eksi altı, on iki tane kosinüs alfa. Şimdi bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atarsak on iki tane kosinüs alfa neye eşit olur? sekize. Kosinüs alfa neye eşit olur? sekiz bölü on ikiye. Bu da ne yapar? dört ile sadeleştirirsek iki bölü üç yapar. Şimdi büyük üçgende bunu kullanacağız. Bu kenar yedi, bu kenar dokuz. X kare eşittir. yedinin karesi artı dokuzun karesi eksi iki çarpı yedi çarpı dokuz çarpı kosinüs alfa diyeceğim sevgili gençler. Şimdi x kare eşittir.
Devam ediyorum. Bu ne kırk dokuz karesi, bu ne seksen bir. Topladığımız zaman yüz yirmi, yüz otuz yaptı. Eksi. Kosinüs alfamızı iki bölü üç bulmuştuk. İşlemleri atlayarak gidiyorum. Bu bunu götürdü, üç kaldı. Şimdi iki kere yedi on dört. Şuraya yapalım. on dört çarpı altı. on dört çarpı altı da ne yapıyor? seksen dört yapıyor sevgili gençler. Peki buradan x karemiz ne olur? X karemiz ne olur? Hemen söyleyelim. yüz otuzdan seksen dört çıkarsa kırk altı kalır. X de kök kırk altı olur sevgili gençler. Yani cevabımız Denizli olmuş oldu. Şimdi gelelim testimizin son sorusuna. Bir A B C üçgenin kenar uzunlukları B, C, A'dır diyor. Bir tane A B C üçgeni şuraya çizeceğim. Şu bölgeyi de kullanalım. Şöyle A, B, C. A C şurası B'ye eşitmiş. Şurası A'ya eşitmiş. Şurası da C'ye eşitmiş. Şimdi bu böyle bir bağıntı var. Sinüs A kaçtır diyor. Gençler şurada bir içler dışlar çarpımı yapmak istiyorum ben. Şimdi yaptığımız zaman bakın şu bölgeyi kullanacağım. C eksi B çarpı B artı C eşittir A çarpı A eksi kök iki tane B. Şimdi devam etmek istiyorum. Şimdi burada iki kare farkı var, gördünüz mü? Şuradan devam edeceğim. C kare eksi B kare oldu burası iki kare farkından. Eşittir. Şunu dağıtırsam A kare eksi kök iki tane A B oldu. At bunu bu tarafa. C kare eşittir A kare artı B kare eksi kök iki tane A B olmuş oldu sevgili gençler. Şimdi devam ediyorum. Şimdi ben bu üçgende şu açıya göre kosinüs teoremini yazarsam ne olacak bakın. C kare eşittir A kare artı B kare eksi iki A B çarpı kosinüs C mi olacak? Devam edelim. Şimdi hemen şunu söyleyelim burada. C kareler eşit. O zaman sollar eşitse bakın. Sol taraflar eşitse, şunlar eşitse sağ taraflar da eşit olacak. O zaman A kare artı B kare eksi kök iki tane A B eşittir A kare artı B kare eksi iki A B dedik. A kare B kareler gitti. A B'ler gitti. A B çarpı kosinüs C'yi unutmuşum pardon. A B'ler gitti. Eksiler gitti. Kosinüs C ne oldu burada? Kök iki bölü iki. Şimdi kosinüs C kök iki bölü iki ise C açısı kırk beş derece mi oluyor? Yani sinüs C de buradan kök iki bölü iki. Biraz karışık oldu. Dikkatli takip edin.
Şimdi bize artık bunu kullanabilirim ben. A bölü C'yi vermiş. Şimdi bu üçgende sinüs teoremini yazarsak A bölü sinüs A eşittir C bölü sinüs C. Şimdi bu ikisinin yerini değiştirmek istiyorum. A bölü C. Bunda ne vermiş? Kök iki bölü üç olarak vermiş. Eşittir. Sinüs A bölü sinüs C. Sinüs C yerine de ben kök iki bölü iki yazabilir miyim? Şurada bulmuştuk. İçler dışlar çarpımından bakın. üç tane sinüs A eşittir kök iki çarpı kök iki bölü iki. Şimdi burası iki yaptığı için bir yaptı. Buradan da sinüs A'mız ne çıkar sevgili gençler? bir bölü üç çıkar. Cevabımız Ceyhan olur. Konumuz da burada bitmiş oldu gençler. Trigonometrinin devamında görüşmek üzere.